Dikkat edin abi. Çatıda falan biri varsa aslında bak onları alabiliriz. Aşağıdakilerle savaşıyorlarsa. Açıktan aha kafa attılar buraya. Beyler kafa attılar buraya. Yo iki, iki yeni aşağıda, iki de çatıda. Şu çatıdakini vurmamız lazım.
Kırmızı ev dolu.
Emin'i çektik lan. Emin iyi oynuyordu ya. Sıralamaya oynuyordu arkadaşlar. Tüh. Emin'e vurmayarak iyiydi ya. Orada aşağıda iki adam geldi az önce.
Koştu biri daha.
Hadi bir iki baygın daha beyler.
Kaldılar abi şu evde.
Sol pembe binada biri var mı? Kafa atayım mı oraya?
Çıktı.
Yok yok abi ben oynuyorum.
Geçti oraya.
Pembe bina boş mu?
Boş boş.
Şu an boş gibi.
Ko- koruyun abi. Koruyor musunuz? Koruyor musunuz? Geçeceğim.
Soruyoruz soruyoruz.
Geç.
Balkonda.
Balkona çıktı Morfin.
Oo çok çok güzel hasar aldı balkondaki arkadaş.
Balkonda. Yedi benden de.
Çok yedi.
Morfin.
Ahmet'in yanına geçiyorum.
Şuraya şuraya bomba.
Gün oynadım.
Kanka dikkat edin.
Tam tam merdivende ha.
Beni sayma. Beni sayma kardeşim.
Merdivende.
Beni sayma. Beni sayma.
Şu çatının merdiveninde abi.
Çatıya bomba atıyorum.
O şeyde de var. Ça- e, su deposunun arkası da var.
Tamam.
Bir dakika bomba atacağım. Morfin bir dakika.
O arada mı acaba ya? Vuram gitmedi benim.
Aha, aradaydı arada. Su deposunun arasındaydı.
Bir oda mı?
Bir bomba.
Bir dakika kanki.
Serdar biraz sağa doğru gitsene.
A- alt, alt odada. Bir tanesi de.
Yedi biraz Hamza abi.
Geliyorum, ben de geliyorum.
Geldi.
Üst kattaki geliyor. Üst kattaki geliyor. Geri şeyin arkasında. Kutunun arkasında. Merdivenden girdi içeri.
Tamam.
Tamam.
Tamam bravo.
Tamam hadi eyvallah.
Güzel.
Tamam işte.
Araç? Evet tamam sıra tamam.
Bizim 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 adam.
Böyle işte abi değil mi?
Ya işte dediğim bu yani.
Araçları içeri alak abi. Gerçi bayağı araç varmış içeride.
Aynen. Eminleri öldürmeyeydik iyiydi ya arkadaşlar. Eminlere yazın da kusura bakmasınlar ya. Şimdi sıralamadaydı onlar. Sıralamadaki adamı bitirmeyi oynamak biraz saçma oldu ama.
Çok kastı.
Abi Scream'in de kusuru olur mu ki?
İbo kardeşim geldi la. Helal lan İbo.
Ay hayatımın kurtuluşu. Bir, mer bir mermi daha gelse arabam patlıyordu.
Buggy geldi, buggy geldi buraya.
Ben düştüm ya. Lanet olsun ya. Karşı karşı Arda. Ay ben gittim.
Mi?
Abi karşınız dolu. Karşınız dolu. İbo çıkma yukarıya. İbo gördün. İbo dur gösterme. İbo gösterme. İbo gösterme. İbo gösterme. Bayılırsan basarlar İbo. Aşağı inip arabayla kaçabilir misiniz burada? Arda alt kattan.
Dur arabaya bindiler. Arabaya bindiler. Arda yakına geliyorlar.
Yakına geliyorsa çık. Çık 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 Arda çık Arda çık. Bagilerinden çıkın. Arda bomba at aşağıya.
Sanırım mümkün değil çıkmak.
Aşağıya at. Aşağıya.
Arda yanım vurur Arda. Ö- Ha burada dur Arda. Öbürüne geç, öbürüne, öbürüne, arkana geç. Arkandaki eve. Tamam dur burada. Bomba at. Bomba atabilecek misin Arda oraya?
Yok.
Tamam. Oradan atlayacak camdan. Camdan atlıyor. Arda düştü İbo.
Çok vurdum be.
Ah be, ah be. Ah be.